Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kasino Can. Arkadaşlar bugün iki bin üç yüz T L'lik bir yatırım yaptım. Evet, iki bin üç yüz T L ile arkadaşlar kasa nasıl katlanılır? En iyi taktik hangisidir? Sizlere onu söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii ki benim, e, daha önce bulduğum, zaten videolarıma girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Bizzat kendi taktiğimdir. Bu taktik ile arkadaşlar çoğu insan zaten kazandı. Çoğu insan biliyor bunu. Öğrettim arkadaşlar. Sizlere gelelim taktiğin anlatımına. Arkadaşlar son iki sayının toplamına ona bölüyorsun. Çıkan sayı bir altı bir üstü aynı sayıya oynuyoruz arkadaşlar. Geldi misal. yirmi üç şey yirmi dokuz arkası arkadaşlar ne yaptı? otuz altı yaptı. Selamun aleyküm dedi. Aleyküm selam diyelim biz de. altmış beş çıktı değil mi? Matematiksel olarak arkadaşlar altmış beş neye yakın? yediye yakın. Yani altmış üç olsaydı altmış olurdu. altmış beş olduğundan dolayı arkadaşlar yetmiş oldu. yetmişi ona böldük. ona böldükten sonra arkadaşlar yedi, altı, yedi, sekiz, yani çıkan sayı bir altı bir üstü dörtlü komşu olarak dağıtıyoruz arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz ki arkadaşlar komşu komşunun külüne muhtaçtır. Bu taktikte gerçekten öyle bir doğru anlatıyor ki arkadaşlar. Birbirinin arkadaşlar külüne muhtaçlar. Evet, otuz altı arkası on üç mü geldi anlamadım. Bir dakika göreceğiz. Gerçekten arkadaşlar bakın komşu üzerinden aldık. otuz dört geldi, evet. otuz dört etti yetmiş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? altı, yedi, sekiz. Çevre olarak alıyoruz. altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar oynadım, önerdim, sağlam, güvenilir firmalar her zaman yoruma sabitliyorum. Tek tıkla ulaşabilirsiniz kardeşlerim. Güncel linkleri arkadaşlar. Bir de kardeşlerim kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı, güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden evet, otuz dört arkası on üç, evet otuz dört arkası on üç olunca toplamda kırk yedi. Neye yakın? elliye. ona bölüyoruz beş. Ne yapıyoruz? dört, beş, altı komşu olarak dağıtıyoruz. Birbirinin külüne muhtaç olsun ama versin. Evet. Şu an kasamız dört bin iki yüz yirmi lira arkadaşlar. Evet. dört, beş, altı. altıyı da aradan çıkaralım. Oraya ne de olsa arkadaşlar ben gelip de dörtlü de atmak istemiyorum. Yani üçlü de atmak istiyorum. Çünkü dört de gelebilir. altı da komşu gelebilir. beş de komşu gelebilir. Evet, on üç arkası arkadaşlar. Bakalım hangi sayı geliyor.
Göreceğiz. Geliyor, gelmekte olan. Evet. Hop. Nereye düştün? yirmi yedi. Güzel. yirmi yedi. kırk eder arkadaşlar. on üç, yirmi yedi daha kırk eder arkadaşlar. Ne yapıyoruz? ona bölüyoruz. dört, üç, dört, beş. Bu kadar basit. Gerçekten çok basit. Bakın tekrar tekrar her el sizlere açıklıyorum arkadaşlar ki iyi anlayın, iyi bilin. Ve arkadaşlar ee, bu taktikte her masada geçerli değil. Yani bunu size söyleyeyim. Normal rulet masası, immersive masası. Ondan sonra arkadaşlar auto ise ara sıra bu taktik çalışıyor ama immersive'de sürekli çalışıyor. Ben bunu size açık açık söyleyeyim. Hani istiyorsanız auto'da da denerim, size gösteririm arkadaşlar. Evet. Kardeşlerim hedefim on bin ya. on bin yapıp çıkacağım. iki bin üç yüze bakalım, on bin kazanıp çıkacağız. Göreceğiz. Yani kesin zaten arkadaşlar. Sadece sabır işi. Yani listedeki gibi tık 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 kasayı kökle arka arkaya versin pozisyonu. Hani liste kadar sağlam olmasa da ama kazandırıyor. Şaşmıyor. yirmi altı güzel. yirmi yedi artı yirmi altı elli üç. dört, beş, altı. Bu kadar basit. Evet, iki bin sekiz yüz seksen de buradan kasamız beş bin yedi yüz. Hayırlı olsun babacığım. Herkese bol şanslar, bol güneşler. Evet. dört, beş, altı çevreyi de aldık. Katladık. Sürekli arkadaşlar rulet oynarken ee, analiz yapıyorum. Diyorum ki ya bundan nasıl kazandım ilk zamanlar tabii te sekiz senenin üzerinde arkadaşlar. Ya diyordum kasa nasıl katlanır, algoritma nasıl bir şey, analiz nedir, şudur budur, içinden geçtik anasını satayım. Kaçarı yok. Hop yirmi yedi. Tekrar yaptı yirmi altı arkası yirmi yedi olunca tekrar yapacağız. elli üç çıkıyor tekrardan arkadaşlar bildiğiniz gibi. Evet. yirmi yediye keşke biraz daha koysaydık. Diye kafadan alırdık. Ama şimdi koyduk, ne olur ne olmaz. Tekrardan arkadaşlar yirmi yedi yirmi altı topluyoruz. elli üç ona bölüyoruz. beş. beş olunca arkadaşlar dört, beş, altı komşu. Bu kadar basit. Çok basit. Yani anlarsınız arkadaşlar. İnşallah anlayacağınızı umuyorum. Kardeşlerim Telegram'da yoruma sabitledim. Telegram'a da gelebilirsiniz. İster bu taktiği detaylı anlatırım. İsterseniz rulet listesi mevcut. Nasıl istiyorsanız, keyfiniz, rahatınız nasılsa öyle olsun. yirmi yedi arkası ne yaptı? Tekrar mı lan yaptı? Güzelsin lan. Güzelsin lan ama biraz daha yedirseydik keşke. Hiç bilemedik ki. yirmi yedi, yirmi yedi, elli dört aynı pozisyona devam ki.
Evet arkadaşlar, güzel güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şaşmadan gidiyoruz. Şu an altı buçuk dakikadır. Güzel kasamızı katladık. sekiz bin yedi yüz altmış lira arkadaşlar kasamız oldu. Evet. Hop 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 hop. Sıfır mı? Allah'tan sıfırda varız ha. Sıfıra biraz daha vermişiz. Oh be. Hi hi. Güzel. Güzel. Evet. Sıfır arkası arkadaşlar. Oynayacağız. Şimdi arkadaşlar yirmi yediyi bölüyoruz bu kez. iki, üç, dört oynadık. Ama on iki otuz altıyı almadan da bu oyundan durulmaz. yediyi de alalım. Yedirdik. Evet. Şimdi burada alalım. Hadi bekliyorum. on iki otuz altı çevre yapıyor da genelde arkadaşlar. Liste taktiği de öyle. Ama beş attı. Anasından tövbe. <laughs> Harbi bir dalga geçti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Böyle zaten bin yedi yüz seksen basmışız. Sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar beşi de ona bölüyoruz. sıfır nokta beş bir üstü bir sıfır bir iki. Hadi göreceğiz. Yani sıfır pozisyonu geldiğinde ne yapabilirim diye düşünürseniz arkadaşlar görün bakın, ya da size kalmış bekleyebilirsiniz. Yani iki üç el atmasını bekleyebilirsiniz kardeşlerim. Yani analiz toplanmasını istiyorsanız, siz nasıl diyorsanız hani. Evet, beş arkası ne attı? otuz dört mü attı? Yok lan. E. Ya yirmi dört ya otuz dört. otuz dört nerede? E lan otuz dörde doğru geldi. Geldi, durdu. Durdu. otuz dört, evet otuz dört atmış. Güzel görmüşüz. otuz dokuz eder arkadaşlar, beş daha. kırk yaptı yani diyelim. ona bölüyoruz. dört üç dört beş pozisyonundan devam. Devam devam. Evet. Buraya basalım. Olmaz. otuz dört arkası arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Videonun yorum kısmına yorum yapın be. Hadi be dostlarım. Yağdırın yorumları lan. Hop. on altı geldi. Yani ben dedim ki arkadaşlar dört yani çıkan sayı. Ben dedim üç ile dört gelir. beş ile gelmez bir ihtimal diye. Harbiden beşin yanı geldi. Yani yirmi dört on altı. Evet on altı otuz dört arkadaşlar. Etti sana elli. ona böl beş. dört, beş, altı. üçü de böyle yapalım üçlü komşu olarak. Hop kasayı katladık. dört binden bastık. Arkadaşlar oynadım, önerdim, sağlam, güvenilir firmalar yoruma sabitliyorum. Tek tek ile ulaşabilirsiniz kardeşlerim, güncel linktir. Çekim konusunda kimse sorun yaşamaz. Buna emin olun arkadaşlar. Ben öyle merdiven altı firmalarda kesinlikle oynayıp da paramı kaptırmam. Ben kendimi çok iyi biliyorum kardeşlerim. Çünkü zamanda çok dilim yandı. Hop. Ne geldi? Birin yanı geldi. Birin yanı geldi de. Umarım geldi. Sayıları bir an unuttum anasını satayım. Birin yanında ne var olduğunu unuttum. Vay orospu çocuğu ya. <laughs> Harbi orospu çocuğu. Tövbe. Tövbe. Yaptığını gördünüz değil mi? otuz altı çıkar arkadaşlar. Toplamında kırk eder. üç, dört, beş. Kökleyelim anasını satayım. Yetişemedik bak. Devamını getirecektik. Alacağız. Bunu da alırız. Harbiden hani ben biliyorum hani birinin yanı yirmi de ben yirmi geldiğine inanmak istemediğim için arkadaşlar bilmemezliğe yattım ama geldi anasını satayım, ne yapayım. İşte böyle şeyler de oluyor. Verdi verdi verdi. Ama buradan geri aldık yirmi üçten. Temiz. Ya nereye kaçarsan bak kaç. Kaç tur attı gördünüz değil mi Soner? Allah'ım ya Rabbim. Evet. yirmi üçe girdi. Evet aynen yirmi üçe girdi arkadaşlar. kırk üç. üç, dört, beş devam ki. kırk üç eder. ona bölüyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? dört, üç, dört, beş. Çevre alıyoruz tekrardan. Bitti, bu kadar basit. Evet. Bakalım bunda da alırız. Rahatlarız en azından. Evet. Güzel kazanç herkese arkadaşlar. Hak etmeli. Ben herkes istiyorum ki kasa kazansın. Arkadaşlar biliyoruz ki bu oyunlar borçla, borç ödeyerek kesinlikle oynanmaz. Eğlenceli oyunlar arkadaşlar çünkü. Ama kayıp riski de var. O yüzden her zaman kendinize dikkat edin. Ben bazı insanları görüyorum kendini kaçırıyor. Hiç tavsiye etmem öyle insanlar arkadaşlar. Neymiş? Girip kiramı bastım. Arkadaş yapma. Etme. Günahtır, yazıktır.
Evet arkadaşlar, on binin üstünü çıktık. yüz yirmi yedi. Arkadaşlar yirmi altının bir yanı gelir diye düşünüyorum. yüz yirmi yedi oraya bastık. Kardeşlerim, oynadım, önerdim, sağlam güvenilir firmalar yoruma sabitliyorum. Tek tık ile ulaşabilirsiniz. Kardeşlerim, videoyu beğenin, kanalıma abone olun, videolara like atın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum dostlarım her zaman. Telegram grubunda arkadaşlar yoruma sabitledim. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sohbetimiz de var arkadaşlar. Bol bol bin kişiye hemen hemen insanız. Evet, bundan alamadık.